Tarihi, antik dönemde Likya uygarlığına kadar uzanan eski bir yerleşim yeri Kayaköy. Günümüze uzanan Kayaköy'ün geçmişi ise on dokuzuncu yüzyıla dayanıyor. Osmanlı döneminde eski Likya kalıntıları üzerine inşa edilen ve Levissi olarak adlandırılan köyün tamamı Rumlardan oluşuyordu. Tarım, zanaat ve ticaretle uğraşan on bin kişilik nüfusuyla Levissi, huzur ve refah içinde yaşamaya devam ediyordu. Ta ki Kurtuluş Savaşı zaferinin ardından mübadele kararı verilinceye dek. otuz Ocak bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanan anlaşmaya göre Müslümanlarla Hristiyanlar yer değiştirecektir. İşte o kararın ardından Levissi, yani günümüzdeki adıyla Kayaköy'de yaşayan binlerce Hristiyan Rum, bir gün geri dönecekleri umuduyla evlerini geride bırakarak yanlarına sadece önemli eşyalarını alır ve Yunanistan'a göç eder. Ne var ki bir daha evlerine geri dönemezler ve köy sessizliğe bürünür.